MersinSeçerBüyükşehirÇözer. Yollarımız üretime de açılıyor. 2600 metre uzunluğundaki Şahna ve Üzümlü mahalleleri arasındaki üretim yolunu yeniledik. Böylelikle bölgede üretilen meyveleri tozdan kurtarırken ürünlerin pazara hasarsız bir şekilde ulaşmasına da olanak sağladık.
Yol çok güzel, çok şahane. Olsa olsa bu kadar olur. Bundan güzel de olmaz herhalde.
MESKİ, Çamlıpınaralanı'ndaki sorunu çözdü. Anamur'a bağlı Çamlıpınaralanı Mahallesi'nin yıllardır yaşadığı su sorununa son veren MESKİ, mahalle sakinlerini içme suyuna kavuşturdu. Hadi Gel Köyümüze Destek Verelim projemiz büyüyor. Kırsaldaki düşük gelirli ailelere istihdam ve köyden kente göçü azaltmak gibi hedeflerle başlattığımız projemiz kapsamında bu yılda hak sahibi üreticilere 25 adet küçükbaş hayvan ve 4 ton yem desteği gerçekleştirdik. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.